Değerli arkadaşlar, Excel veri analiz derslerimizden hepinize merhaba. Bu dersimizde hücre içi grafikleme yöntemini göreceğiz. Bir de Conditional Formatting'den bazı özelliklere bakacağız. Fakat öncesinde şuradaki birkaç ifademizi düzeltelim. Burası toplam değil, ortalama olacak. Buralarda aynı şekilde. Çünkü burayı biz başarı oranına göre şekillendirdik. Şimdi hücre içi grafikleme yöntemine geçmeden önce şuraya bir toplam veya ortalama grafik, ortalama verileri görebileceğimiz bir hücre ekleyelim. Şu şekilde sağ tık yapıp Insert'ten ekleyelim. Hatta bir boşluk daha ekleyelim. Bir sütun daha ekleyelim. Orayı da şu şekilde boş bırakalım. Burası tabii sizin zevkinize kalmış. Farklı şekiller, farklı şeyler de yapabilirsiniz buralarda. Hiçbir boşluk bırakmadan olduğu gibi de birleştirebilirsiniz. Aynı şekilde şuradan aşağıya doğru indirelim. Şuraya ortalama diyelim. Aynı şekilde şuralara da bu ifadeleri yazalım. Formülümüzü yazalım. Eşittir average formülünü kullanacağız burada. Burası bize bu başkanlığın ortalama başarı durumunu gösteriyor. Şu şekilde aşağı doğru indiğimiz zaman buraya kadar gelecektir. Aynı şekilde burayı da alalım. Aynı şeyi buraya da, aynı değeri buraya da yapıştıralım. Burada tabi herhangi bir satır sütun sabitlemesi yapmadığımız için burada biz nereye yapıştırırsak orası da, yani baz aldığı hücre aralığı da şurası da oraya göre değişecektir. Aynı şekilde şöyle aşağıya doğru inelim. Buradaki satır sütun çizgilerimizi de diğerleri gibi yeniden düzenleyelim. Bir ton daha açı olacak.
Burayı da yapalım. Tamamdır. Şimdi bir sonraki adımda buradaki hücrelerin içerisine verinin, yani hücrenin içerisindeki verinin değeri oranında burayı doldurmasını sağlayacağız. Buradaki hücrelerimizi seçip bir örnek yapalım. Burayı Data Bars'tan ayarlıyoruz. Burada içeriği zevkimize göre istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. İstersek buradaki renkleri kullanabiliriz. İstersek şurada daha farklı fonları kullanabiliriz veya Color Scales'tan verinin durumuna göre farklı renkler verebildiğimiz formatlardan bir tanesini seçebiliriz. Biz şu an Data Bars'ı kullanacağız. Şimdi buradan bu rengi seçelim. Şimdi burayı seçtiğimiz zaman gördüğümüz gibi burayı, yani en yüksek olarak gördüğümüz değer şurası. Burayı tamamen doldurdu. Diğerlerini de buraya göre belirli ölçülerde doldurdu. Buradaki kıstas şu arkadaşlar. Seçtiğimiz alanların içerisindeki maksimumu maksimum üzerinden değerlendiriyor. Fakat biz burayı, yani buranın maksimumu 58.93 olmadığı için biz burayı 100 üzerinden değerlendirdiğimiz için 100'e göre ayarlamasını istiyoruz. Yani burası 50 ise tam yarıya kadar doldurmasını isteyeceğiz. 58.93'te de biraz daha ileriye geçmesini isteyeceğiz. Bunun için işlemimizi geri alalım ve şuraya buranın maksimumunu yazalım. Buranın maksimumu 1. Neden 1? Çünkü şuradaki işaretimizde biz toplam başarılı olanları toplam sayıya böldük ve bu da 0 üzerinden bize bir değer verdi. Şuradan görebiliriz. 0.29. Bunu biz yüzdeye çevirdiğimiz için bu şekilde %29.46 gösterdi. O yüzden buradaki bir ifadesi aslında %100'ü ifade ediyor bize. Öncelikle şurayı seçelim. Daha sonra burayı seçelim. Ondan sonra Conditional Formatting'den Data Bars'a gelerek istediğimiz rengi verelim. İşte şimdi tam istediğimiz gibi %50.27 olan hemen hemen yarı yarıya, yarının biraz daha fazlasında dolu. Diğerleri de 100 üzerinden buna göre dolduruldu. Burada ben sizin farklı farklı renklendirmeleri görerek istediğinizi seçebilmeniz için farklı renkleri kullanacağım. Burada bordo rengini kullanalım. Şurada da hafif turuncu rengimizi kullanalım. Bu şekilde burası daha dengeli bir şekilde dağılıyor gördüğümüz gibi. Yeri gelmişken burada Conditional Formatting'in farklı özelliklerini de görelim. Şuradan kısa bir değer alıp şuraya yapıştıralım. Formatı da buraya göre ayarlayalım.
Seçelim ve Conditional Formatting'e gelelim. Burada şuradaki renklendirmeleri biraz önce görmüştük. Icon Settings'ten, Icon Sets'ten farklı formatlarda simgelerde kullanabilirsiniz. Şu şekilde göz atalım. Şimdi buraya şurayı biraz daha büyütelim, daha net görebilmemiz için. Şimdi burada şurayı seçtiğimizde gördüğümüz gibi buranın ortalamasına sarı renk koyuyor. Ortalamanın üzerindekilere yeşil ve ortalamanın aşağısındakilere de kırmızı renkte ok koyuyor. Ortalamayı nasıl anlıyoruz? Burada 75'e ve 75'in biraz üzerindeki, biraz altındaki değerlere sarı renk koymuş. Maksimumda 80 ve 80'e yakın bazı değerler var. Minimumda da 75'in altındaki bir takım değerler var. Burada farklı ikonları da kullanabiliriz gördüğümüz gibi. Veya şuradan More Rules'tan ikonlarla ilgili verileri, ikonlarla ilgili şartları da değiştirebiliriz. Mesela burada 67'nin üzerinde ise, bu tabi percentage olduğu için yüzde oranı 67'nin üzerinde ise ve buraya eşit ise yeşili, 67'den küçük, 33'ten büyükse sarı renk koyuyor. 33'ten küçük ise de kırmızı renk koyuyor. Buradaki ifadeleri buradan değiştirebiliriz veya şuradan değerleri değiştirebiliriz. Burayı kullanacağınız şekilde istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Şimdi bir ikinci hücre içi grafikleme yöntemimiz de şu şekilde olacak. Şuradaki gelişimi görmek istiyoruz diyelim biz. Daha öz bir şekilde, yani burada tek tek verilere bakmaktansa bir hücrenin içerisinde çizgi veya sütun grafiğiyle görmek istiyoruz diyelim. Bunun için şu şekilde grafikleyeceğimiz değeri öncelikle seçiyoruz. Daha sonra ekleden Sparklines'taki kullanmak istediğimiz hücre grafiği seçiyoruz. Şurası grafikleyeceği hücreleri gösteriyor. Burası da grafiği yerleştireceği hücreyi gösteriyor. Buraya gelip hangi hücrenin içerisine grafiği koymasını istiyorsak oraya tıklıyoruz. Biz şu an için buraya koyalım. OK'ye bastığımız zaman gördüğümüz gibi bir sparkline koydu. Bunun rengini değiştirelim. Renkte uyum olması için şuradaki rengin aynısından renklendirelim. Şöyle biraz daha açık veya şu şekilde yapalım. Sıkıntı olmayacaktı. Bunu aşağıya doğru indirdiğimiz zaman da hücrelerin değerlerini değiştiriyor. Örnek olarak bu veriyi değiştirmek istiyoruz diyelim. Şimdi bu grafiğin gösterdiği hücreleri görmek istiyorsak Edit Data'dan Edit Group Location and Data'ya tıklayalım. Bakın gördüğümüz gibi bize grubun tamamını verdi. Şayet Edit Single Sparklines Data'ya tıklarsak sadece bu grafiğin gösterdiği hücrelerdeki değeri bize gösterdi. Hücreleri gösterdi. Yani hangi grafiğin, hangi hücrelerdeki verilerin grafiğini gösterdiğini bize gösterdi. Buradan değiştirebiliriz de bunu. Şu şekilde yaparsak artık burayı gösterecektir. Ama biz şu an böyle bir değişiklik yapmayalım. Hidden and Empty tıkladığımızda burada da farklı şeyleri, farklı özellikleri, seçenekleri yapabiliriz. Şimdi aynısını buraya da yapalım. Burayı bir kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Bakalım. Design'dan verilere gelelim. Evet, burayı seçmiş oldu. Tabii biz bunun rengini değiştirelim. Şurayla uyumlu olması açısından. Şimdi burada şuradaki rengimiz yok. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Öncelikle şuradaki rengimizin kodunu bir alalım. Edit Rule'a gelelim. Şuradan 214 0 123 bu kodu aldık. Şimdi de sayfa düzenine gelelim ve sayfa düzeninden şuradaki renkleri değiştirelim. Yani burası bize neyi gösteriyor? Şuradaki renk değerlerini gösteriyor. Yani şuradaki renk değerleri şuradaki ayara göre şekilleniyor. Şimdi biz buradaki ayarı değiştireceğiz. Burada bizim kullanmadığımız renk hangisi? Kullanmadığımız renk şunu kullanıyoruz. Diyelim griyi değiştirelim. More colors 214 0 123. OK'ye tıklayalım. Şimdi Home'dan renklere gelelim. Evet, gördüğümüz gibi gri'nin yerinde artık bu rengimiz var. Şimdi artık Design'dan Sparkline'ımızın rengini şuradan değiştirebiliriz. Aşağıya doğru geldiğimizde de o değişikliği buradaki hücrelere uyarlayacaktır. Aynı şeyi burada yapalım. Insert'e gelelim yine. Grafiğimizi ekleyelim ve rengimizi de turuncu renk yapalım ama şuradaki renkte buradaki renkte bir farklılık var. O yüzden biz yine buradaki rengin kodunu alarak sayfa ayarlarından buradaki rengimizi de renklerimizden bir tanesini değiştirelim. 255 182 40. Şurası zaten aynı 182 40. Close diyelim. Page layout'tan Şunu değiştirelim. 255, 182 ve 40. Burayı kaydedelim. Evet, rengimiz değişti. Aşağıya doğru indirelim. Şimdi buraya bir de sütun grafiği ekleyelim aynı formatta. Yine aynı şekilde ekleden Sparklines Column diyelim. Nereyi seçelim? Tabii ki burayı seçelim. Burası ayarlı zaten. Buranın renginde yine aynı şekilde farklı bir mavi, yani daha doğrusu şuraya uygun bir mavi yapalım burayı da. Buranın rengini alalım. Manage Rules'tan aynı şekilde 0 138 239 0 139 208. Şurayı değiştirelim. 0 139 238 kaydedelim. Şimdi Design'dan rengimizi değiştirelim. Evet, aynı şekilde burayı da değiştirelim ve şuradan aşağıya doğru yine çekerek indirelim. Aynı şeyleri burada da yapalım. Renklendirmelerimizi burayı yine kopyalayalım. Satır sütun sabitlemesi yapmadığımız için olduğu gibi aşağıya çekecektir. Rengimizi de buraya uygun bir şekilde bir hale getirelim. Edit Data'dan kontrolümüzü yapalım. Evet, gördüğünüz gibi buraya gelmiş. Verilerimizde, grafiklemelerimizde herhangi bir problem yok. Buraları istersek şu şekilde, yani şuraya uygun bir hale getirebiliriz. İstersek bu şekilde bırakabiliriz. Şöyle yapsak zannediyorum daha iyi olacak. Buradaki tasarımları siz istediğiniz gibi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şuraya hatta şöyle birleştirelim. Gelişim grafiği diyelim. Hücrelerimizi buna göre biçimlendirelim. Aynı şekilde şuraları da yukarıdaki gibi yapalım, standartlaştıralım. Başarı oranı kısmımızı da bu şekilde yeniden genişletelim. De şuraya iki ayrı başlık da koyabiliriz. Muhtemelen daha iyi olacaktır.
Veya burayı biraz daha yukarıya, yani daha üst bir çatıya çekebiliriz. Bu şekilde zannediyorum daha iyi. Tasarımımızı ilerleyen derslerimizde duruma göre, verilerimize göre biraz daha şekillendiririz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.